Fonksiyonel tıp, hastalıkların oluşma aşamasından öncesine, kök nedenlere odaklanıp bireysel olarak kişinin tedavisini üstlendiğimiz bir tıp bakış açısı. Bu fonksiyonel tıp bir alternatif tıp değildir. Fonksiyonel tıp, kişilerin bireysel olarak bütün verilerini, bütün hayat anamnezlerini uzun görüşmelerle elde edip burada olan aksaklıkları baştan belirleyip buna uygun incelemeleri yapıp hastalıkların daha oluşmadan önceki ya da kök nedenlerini iyileştirdiğimiz bir bakış açısı olduğu için klasik bakış açısından biraz farklı. Biliyorsunuz klasik bakış açısında hastalıklardan tedaviye gidiyoruz. Burada ise nedenlerden hastalığa yolculuğumuzu durduruyoruz. Aslında en temel koruyucu hekimlik bakış açısı olduğu için de bütün hastalıklarda, bütün kronik hastalıklarda önerdiğim bir bakış açısıdır.